Şey gelmiş demek ki. Evet.
Şimdi burada şey var abi. Bu selüloz istiyor ya. Kartonlar, onun kartonları attık.
Selülozunu
Ya bu, bu şey hocam birçok şeye yarıyor. Selüloza çeviriyor, bununla nemlendiriyor.
Çünkü gruptan baktım ben de.
O da iyi.
Sana ne geçer? Dükkanın anahtarı.
Ha, ya, hayırlı uğurlu olsun.
Ona göre konuşacağız.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bizim yavrularımız burada arkadaşlar. Görmüşsünüz hocam.
Bir Gösterdik burada.
reaktör arkadaşlar.
Yine bakalım ya. Şöyle birinin bir kısmınızda araya dikkat ederekten diğer tarafına geçerseniz hepiniz görürsünüz.
Ersenia foetida dedikleri bu işte. Burada iki cins solucan var. İkisi birbirine benziyor. Eisenia foetida ve Eisenia andrei ne hikmetse bunların ikisi birlikteyken daha başarılı bir ürün çıkarıyor. Birbirine çiftleşmiyorlar. Yani dokuz tür kültür solucanı var. Birbirleriyle çiftleşip de ırkı bozmuyor. Burada aynı yatakta yaşıyorlar zaten. Foetida ve Andrei ve Foetida birlikte yaşıyorlar. Daha iyi çalışıyorlar. Öyle bizim Silodenoviç Hoca Allah selamet versin. Öyle diyor.
Bakın burada ne kadar? Dört tane yatak var. yüzde yetmiş hayvan gübresi. Ee, besinsel atıklar var. yetmiş altı. Koku var mı?
Buna cevap veriyorum. Çok az. Efendim abi.
Bu aradaki, aradaki şey gübreyi almak için değil mi?
Ya da hayvan kokusu yok.
Böyle bir şey koku. Beklentimiz çok daha yüksekti. Ben böyle görsem bunu kokar diye zannederdim ama kokmuyor.
Ne kokusu var?
Yukarıdaki su tesisatı bu.
Nemli olması lazım.
Kesimi nasıl sağlıyorsun? Yani ne zaman sağlıyorsun?
Bu nasıl elleniyor peki? Hocam
Dolduğu zaman.
Haftada bir kesiyoruz. Bu yukarı çıkıyor.
Burası mama. Onlar yedikçe üste çıkıyor.
Alttaki toprak nasıl? Altta mi var?
Izgara sistemi var. Makineyi çalıştırırlar. Onu gösteririz şimdi.
Yukarıdan su mu atıyor?
Yağmurlama mı var? Evet.
Bu toprak böyle yaşken kullanılabiliyor mu?
İşte normalde böyle olması lazım. Bakteri onun içerisinde.
Bu adam bu fabrika sistemi gibi şey etmiş ki çok fazla zorluk çekmesin.
Lazım. O yüzden ısıl işlemde kurutuluyor. Oradaki bakteriler de ölüyor.
Bülent sana bunun bir yarısı kadar yeter.
Mama olarak da atmıyoruz ama son reaktörde Artık hani
Kısmetse kuracağım.
sıra sıra mı?
Yok, sırası değil.
Son reaktör derken
Orada son aşamaya geçti şeyde. Artık onun içerisinde belli miktarda karıştırıyoruz. Yani zaten karıştırdığın zaman şey, reaksiyon başlıyor.
Arkadaşlar dağılmayalım.
O şekilde.
Dinleyelim.
Şey var.
Gelecek şimdi telefon konuşması bittikten sonra dinleyelim.
Hocam bir şey soracağım. Şimdi siz reaksiyon reaktör diyorsunuz ya bir, iki,
Öyle değil.
Hepsi beslenme ortamı.
Hepsi aynı değil mi şu an? Dört tane değil.
Reaktör dediler ha, şimdi biz bu işi başlayacağız. Adam dedi reaktör, reaktör. Ben biradere dedim yani ne anlar reaktör dedi. Reaktör dedim adam atom reaktörü ya. Ya dedi reaktör dedi bir kutu dedi. <laughs> Bir şey, bir şey yapamıyor. Reaktör dedikleri bu abi. Plywood'dan, profilden yapılan bir kasa. Altında ızgara var. beşe beş ızgara var. Ama Avrupa'da bu şekilde üretiliyor. Yani bu işin yerden yüksekte, alttan ızgaralı havuzlarda yapılması önemli olan. Burası hijyenik olması lazım. Bakın mesela şu sarı olan nedir arkadaşlar?
U E T
Ozon.
Ozon jeneratörü.
Ozon basılıyor buraya. Havayı temizlesin.
Ozon oksijen fazlası ozon oksijen veriyor.
Havayı temizliyor. İçtiğimiz suya da ozon veriliyor ya. Ozonlanıyor. Burada havayı temizliyor. Her akşam bir saat çalışır burada bu. Bunu nereden öğren? Tabii bu çok, tabii dünyanın her yerinde var olan bir şey. Bizimkisi merak. Bizim bizim nalburumuz vardı arkadaşlar, biraderimin. Ortaklık, ben dedim ki bak bu nalburdan geliyorlar, promosyon olarak seni yurt dışına gönderiyor. Hmm. İşte bazı firma geliyor Umre'ye gönderiyor, bazı firma geliyor Tayland'a gönderiyor, bazısı oraya gönderiyor. Dedim ki ben buradaki promosyonla ben buranın ortağı değil miyim? Buradaki promosyon, ben sizden bir şey istemiyorum. Promosyonlar benim, geziler benim. Tamam mı? Onun sayesinde, o nalburun sayesinde belki otuzun üzerinde ülkeye çıktım. Ama gittiğim her ülkede solucanı buldum arkadaşlar. Bak gittiğim her bir şey değil, rehbere iki yüz üç yüz dolar verdiğin zaman sana buluyor onu, tamam mı? Gittiğim her ülkede solucanı buldum. Bunu Singapur'da buldum arkadaşlar. Şu ozonu. Türkiye'de yok. Veya diğer ülke Tayland'da yok. Kıbrıs'ta yok. Var, solucan gübresi var oralarda. Almanya'da solucan gübresi üretiyorlar, ozon kullanmıyor. Ama Singapur'da kullanıyor. Tercüme, tercüme ediyor. Bu ne, bu ne dedi, ozon. Havayı temiz. Bu hayvan bakteri yiyor. Bak. Mamanın haricinde mamayı dolgu malzemesi olarak alıyor. Ama aslında bakteriye. Bakterinin de ölüsünü yiyor. Ölü bakteri. Bu ozon buradaki bakterileri öldürüyor. Şeydeki, mamadaki bakteriler. Bunun içindekileri öldürmez bakteriler. O ayrı bir şey.
O farklı, o farklı.
İçerideki, buradakileri. İşte deve kuşu yumurtası koyduk buraya. Çok da başarılı olamadık. Örümcek olmaması lazım burada.
Var, burada örümcek. Ama o kadar başarılı olamadı. Burada mesela e, bu yatak, bunun düşmanları var solucanın.
Var,
YouTube sayfamda var bunlar benim. Yani bunun solucanın düşmanları nelerdir?
Kelebek, siyah kelebek.
Önce bir başka bir böcek böcek var. Benim bir böcek oluşuyor burada, tamam mı?
Beyaz böcek.
Beyaz böcek. Yer bitirir şeyini. Solucanlarını bitirir yani. Buradaki on milyon solucanı yer gider. Onun için zaman zaman biz bu o veterineri Hakan Hoca'yla onu bulduk. Şimdi biz bu işte mama buna bir iki üç gün daha lazım. Bak tam böyle üzeri talaşlanıyor ya böyle bak.
Hı hı.
O tam talaş olduğu zaman mamayı yedi işte. Hem hem yedi günü tamamlıyor, sekiz günü tamamlıyor. Hem de mamayı yemiş oluyor. Mamayı yediği zaman hocam mamayı yedi, yeni mamayı verdik ya. Yeni mamayı da buraya getiriyoruz. Burada mikrobiyal gübremiz var ya, onu basıyoruz ona. Orada bir kat daha mama solucanın daha rahat yiyebileceği hale getiriyor.
Bakteri
Mamayı verdik. on santim mama verdik ya buna. Akşam bugün işte sabah başlandı. Mama verildi. Tüpüm var benim böyle. Şalama diyoruz ya hani sıvacılar
Hı hı.
Pürmüz.
Pürmüz, pürmüz. He. Pürmüz alıyorum ben. Sula, mesela mamayı verdim, nemlendiriyorum. Nemlendirdiğin zaman solucan daha yukarıya çıkmadı. on santim var. O sabaha kaldığı sabah yukarı çıkıyor. Ama solucan daha yukarı çıkmadan aradaki böcekler, örümcekler, şunlar bunlar üste çıkıyor.
Yukarı çıkıyor. Sudan dolayı.
Bu veteriner Hakan'ın Allah selamet versin. Onun sayesinde yani.
Şey bu Hakan Bey bizim bir bizde çalışan bir Hakan Bey vardı.
Göktürk'te bu.
Göktürk'te, Eyüp'te veteriner belediyede. O değil, değil mi?
Yok, belediyede değil.
Ha, o zaman
Bu kendi özel şeyi. Kendi şeyi Veteriner var.
Kliniği.
Ha. Çok kafa yorduk onunla buna. Dedi ki bu en, en son böyle yapalım. Bir de bizim yüksek biyolog bir hocamız vardı. Ayça Keskinkara. O da çok emek verdi bu işe. Ya hep hocalarla yani biraz bunun tamam biraz e, şeyden gelme, nasıl derler, mutfaktan gelme ama bunun bilimsel tarafları da var yani. İşte en son o, o şeyi bulduk. İki ayda bir sefer veya üç ayda bir sefer. Bir tane tüp, bir tane pürmüz, mamayı verdik. Sulamasını yaptığımız zaman bütün eğer varsa o beyaz böcekler ve diğer yabancı şeyler, onlar üste çıkıyor.
Beyaz böcek.
Sen de üstten korkma, yak. Yakıp temizliyorsun.
Bunu şuraya çıkarmayacaksın. Bunu mesela buraya çıkarırsan şuraya, bu hayvan bunu yemeye çalışıyor bu sefer, tamam mı? Bakın dikkat edin, şey yok.
Tırmanıyorlar.
Demir yok. Plastikten yapanlar var bu havuzları. Çok yanlıştır. Hayvan plastiği yemeye çalışıyor.
Bu tahta mı?
Bunların ömrü ne kadar? Yenilenme süresi var mı? Sultanım.
Vallahi hocam on yılı geçti ya. Çok bayağı dayanıklı.
Bu makinenin
on yıl önce yemiş de şimdi bugün bunu yaptırsan dört tanesi bir ev parası tutar.
Bunun altında bir tane
Ya bir tane
alttaki elek böyle. Tamam mı? Çalıştırıyorsun.
Plaka.
Sıyırarak, sıyırarak geliyor böyle. İşte bir altı santimin, dört santim, bu on santim mama veriyoruz ya. Bir hafta sonra yiyor ya bunu. Bunun on santimin dört santimi yok oluyor arkadaşlar. Uçuyor, gidiyor, ne oluyor bilmiyorum yani.
Normal.
Yok, yok oluyor, yok.
Ya metabolik sindirim de var. Bir de Metabolik atık da var.
dört santimi yok.
Sindirilenler de var.
Yani onu bilmiyorum. Yani dört santimi yok oluyor. altı santime ayarlıdır bu şeyler.
Onu olsa kesecek hayvan.
altı santimini sıyırıp alıyoruz. on santim ver, altı santim, dört santim, dört santim gidiyor. Nereye gidiyor?
Bence gitmiyor. Ufalanıyor, inceliyor, sıkışıyor.
Çökme, çökme olur.
Çökme, çökme de var, sindirim de var.
Biraz tam
Sindirim var orada hocamın dediği gibi. Yani. Başka bir şey.
Bu işin en uğraştırıcı şey halat koptu var.
Şu dediğin doğru. Şu dediğin doğru. Koydum, pres dedim, çöktü, o dediğin doğru. Çökme.
Bu halat kesildiği zaman...
Ama zaten preslemeye gerek yok ki. Islatılma işlemi yapıldığı için preslenmiş görevi görüyor zaten.
Aradaki, ya evet, örnek veriyorum. dört santimden konuşuyoruz ama bunun bir buçuk belki en fazla.
Neyse karışmayın solucanın içine.
Şimdi hayvan gübresi koyuyorsun. Toprakta katıyor musun normal?
Yok, toprak yok.
Direkt hayvan gübresi.
Yüzde yetmiş, yüzde yetmiş kahverengi atıklar, yüzde otuz yeşil atıklar.
Kahverengi de abi dış, hayvan dışkısı.
Hayvan dışkısı, yaprak, karton.
karton,
yetmişe otuz. Azot karbon değerini orada.
Şeyi en çok neye dikkat ediyorsunuz? Yaprak arayışınız var mı yoksa karton ve gübre yeterli mi?
Gübre yeterli oluyor.
Tek gübre de yeterli.
Tek gübre yeterli oluyor. Sadece inek gübresi yeterli oluyor.
Gübreyi yaşken veriyorsunuz, kuruken mi veriyorsunuz?
En az iki yıl. Yani iki yıl olursa güzel.
Tabii fermentasyona tabi tutuyoruz.
Yaş gübre
Yani yaş bile gelse fermentasyonu tabi. Bak şu şunun altında mama var şu anda. Dedim ya üç dört gün sonra buna verilecek yani. O bir, bu zaten bir de Göktürk'te bizim mama, makine, iş makinemiz orada olduğu için orada hazırlıyoruz onu. Mamanın hazırlanması otuz beş gün arkadaşlar. Tamam mı? Atıkları topladık. İşte at gübresi olabilir, at gübresi bulabilirsen çok iyi oluyor. İnek gübresi, bir de yüzde otuz yeşil atık, her taraf atık zaten yani. Pazar atığı da olabilir, çim atığı da olabilir. O bir özellik yok orada. Sadece yetmişe otuz. Kahverengi atıklar yetmiş, yeşil atıklar otuz olacak. yetmişe otuz yakaladık.
Üç gün suluyoruz. Bir gün su tutuyoruz yığına. Dördüncü gün karıştırıyoruz makineyle. Büyük yaptığımız için. Dördüncü gün bir şey yapmıyoruz ona. Beş, altı, yedinci gün yine ıslatıyoruz onu su alttan çıkacak şekilde. Bir sonraki gün karıştırıyoruz. otuz otuz beş gün yaptığımız zaman mama hazır. Azot karbon değeri yetmişe otuz, P H yedi sekiz arası. P H çok önemli. P H yedi sekiz arası olacak.
Asit sevmez.
Getirdik onu buraya orada. Mama hazır ya, getirdik buraya. Yemlememize üç dört gün kala getiriyoruz onu buraya. Burada içine bakteriyel gübreyi sıkıyoruz. Kapatıyoruz onu. Şey gibi düşün.
Onu nereden elde ediyorsunuz? Kendi kendi
Kendimiz. Kendimiz yapıyoruz onu. Şey gibi düşün. Bokashi kompostu gibi. Tam bokashi değil yani.
nasıl?
Bokashi gibi düşün onu.
Oradaki mikroorganizmalar çürümüş.
Tamam. Ee, tekrar orada dört kilo ondan sonra verdiğimiz zaman
E zaten o mama hazırlanırken orada bakteriyel bir üreme söz konusu oldu.
söz konusu oluyor.
Üstüne bir de burada eklendi.
Bir de burada eklendi. Rahat rahat hayvan yiyor onu.
Ya bu uğraşın sebebi ne?
Ama
Ortaya çıkan o solucan atığında e, kalite. Daha yavan şeyler de işte benim sınıfta gösterdiğim işte ne bulursam veriyorum. Geçen hafta işte arıcılık dersine gittik. Orada bahçeci, mezarcı öğrenci vardı. Mezar çiçekleri falan yapıyor. Bir kompost bulmuş, mükemmel. Hayvan atığı. Aldım bir poşet oradan. Onu koydum, üstüne çay koydum. E bir solucan atığı ortaya çıkacak ama besin değerleri açısından yavan bir şey olacak. Bu uğraşın sonucunda özellikle ticari boyut düşünüyorsan tabii kendi yaptığın da değerli olması lazım ama pazarda bir söz sahibi olabilmek, bir yer edinebilmek için Ahmet'inkini kullandım, şu kadar verim aldım. Mehmet'inkinde bu kadar. İşte o yüksek verimi elde edebilmek için bu kadar uğraşın sebebi bu. İşte e, kompostun hazırlanması zaten bir
Kompost zenginliği.
e, tabii başlı başına.
bakteri ortamı. Bir de ekstra burada katılmasının sebebi daha değerli, daha zengin bir gübre elde etmek.
Hocam dediniz ya biz işte fazla dursun fazla yesin diye. Burada onu yapamazsın. Fazla dursun şey yapamaz.
Tabii.
Ama şunu yapıyoruz biz. Mesela buradan aldık. Önce hasatı yaptık. Yer, şimdi bak. Mamayı buradan verdik. Mamanın buradan çıkması dört buçuk ay arkadaşlar. Bak, mamanın hazırlanması aşağı yukarı e, toplandı, geldi, gitti iki ay, üç ay. Tamam mı?
Bir sene.
Hazırlanması üç ay. Dört buçuk ay de ki dört ay burada verdik, alttan çıktı.
Hı.
Dört ay, yedi sekiz ay.
Evet. yedi sekiz ay.
Üç ay burada bekleteceksin onu. On iki ay. Tamam mı? Üç ay da burada bekleyecek. Fermentasyon olacak orada. Tamam mı? Ama burayı serin tutacaksın ve nemli tutacaksın. Bu şu siyah şeyler buranın nemlendirmeleridir.
Sulama.
Tamam mı? Ya öyle şey yani şimdi merdiven altı diyorlar ya yani.
Öyle.
Adam yapıyor solucan gübresi yani. Şimdi solucan gübresi var, solucan gübresi var. Her işte olduğu gibi yani.
on iki ay. Bir de şimdi biz buna biyoçarı koyduk ya. Benim şu yatak biyoçardır. Orada biyoçar var. Bunu alıyoruz. Bunun e, sayfamda yine var neler neler olduğu. Ümit abide de var o. Bir takım bir şeyler karıştırıyoruz yine. İşte beş materyal var. Biraz kum karıştırıyorsun. Solucan kum da yiyor. Taşlığı var şimdi.
Evet, taşlık.
Biraz kum karıştırıyorsun. Biraz önceki mamadan, hazırladığın şu mamadan karıştırıyorsun. Solucan gübresi karıştırıyorsun.
Normal deniz kumu karıştırılıyor.
Dağ kumu.
Ama şey Tuzlu olmayacak.
Kumu tuzlu.
Dere kumu diyecek yani.
Dere kumu.
Dere kumu nerede burada dere? Çok.
Dağ kumu da ama. Dere değil, dağ kumu.
Dağda nerede?
Ma şeyler, kayaları, dağlar, taşları yarınca tozu nereye gidecek?
Yok yok, dağ kumu dedikleri ya çiftçiler, şey, çiftçiler, inşaatçılar zaten deniz kumunu nerede bulacak?
Trakya'nın her tarafı dağ
Dağ kumu kullanıyor.
Deniz kumu zaten yasak. Yani.
Deniz kumu yasak.
Yıkaması lazım.
Dağ kumu, dağın içinden kum kum ocağı çıkıyor.
Silis kum ya. Hı? Silis kum var ya.
Silis kum var.
Silis kum.
Akvaryumcularda var. Biraz pahalı ama.
Yani
Şimdi beş materyali karıştırıyoruz. Biyoçarı da karıştırdık. Yüzde yirmi. Yaptık mı yeni bir mama. Şimdi biyoçarla elde edilmiş solucan gübresi elde edildi. Değil mi? Biraz
Ee, onu bir daha solucana yedirdin.
Tabii. Bir daha uğraş.
E bu zaten pazarda yer edinememe, işte fiyatın yüksek olması, e bir kat daha arttırdığı zaman
Bir kat daha arttı.
O zaman bir senede burada mı bekleyecek?
Yok, burada da yine dört buçuk ay burada bekliyor ya üstte. Şimdi o mamayı hazırladık. Bu dediğim karışımı hazırladık. İki üç ay geçti mi hazırladık? Orada da dört buçuk ay. Çıktı altta da üç ay.
Üç ay.
Oldu yirmi dört ay yani. Bu şu biyoçarlı gübrenin üretilmesi, yani şu buyurun içeriye gelin buraya. Bunun üretilmesi yirmi dört ay. Ondan sonra adam diyor ki ya adam diyor on liraya satıyor gübreyi, sen diyor yüz lira istiyorsun. Ya şey.
Bir, bir basket bekleme yapmadım.
Yani şöyle bir şey var.
Kurumuş hali bu.
O daha işlem görecek, ona sıvı bakteri verecek ama bu bitti.
Tüketici, üretici, sahtekarlığa teşvik eder.
Ha, değil mi? Dedim ya, sıvı gübresi alıyorsun ya şimdi. Sıvı gübre. Ya diyor ucuz ver. Ya ucuz ver de dök suyu içine karıştır ver. Yani Allah'tan korkma ver.
Bunların içinden solucanları nasıl ayıklıyorsun?
Ha?
Bak içinde karışıyor gidiyor senin solucanlar mı?
Yok, solucan elekten melekten çıkıyor. Burada yok.
Son halim bu.
Bu son hali.
İşte, hangisi biyoçarlı?
Bu yirmi dört ay sonraki mi hazır?
yirmi dört ay sonraki ürün.
Toptan satış fiyatı ne abi?
Bak sen çok güzel başlarken bir şey dedin. Ne dedin? Ya siz ben üretim. Siz ne işiniz var üretim?
Tam sat diyorum.
Benim benden olsa ya.
Sat diyorum da. Bak şundan üç yüz kilo sat ayda.
Elekten geçtikten sonra kâr oluyor.
Bak üç yüz kilo sat. Gel sana tesis kuralım, sen buradan para kazanırsın. Ama o üç yüz kilo bir sefer değil ha. Şöyle bir beş altı ay peş peşe üç yüz kilo bir göreyim seni sat. Tamam mı? Gel uğraşmak istiyor musun? Buna bir şey değil ki, tesis kuracağım sana, danışmanlık yapacağım, para alacağım zaten.
Solucanlar gitmiş şuraya bak. Yukarıda burada.
Ama hiç satmadan bunu geri ara bana kur.
Daha çok daha rahat kazanacak.
Ya geri git diyorum lan, ne, ne yapacaksın ya?
Ya. İlk önce satacağım abi.
Ne yapacaksın satmadan? Adam diyor ki sen diyor beni kendine rakip mi görüyorsun?
Bir sürü internet sitelerine zaten satacağım.
Ya ne rakibi? Ben bayılıyorum ikinci bir biyoçarlı üretsin birisi diye. Vallahi bütün solucanlara şey açmışım. Gelin öğreteyim size ya.
Şimdi bu biyoçarlı mı?
Buradan solucanın altından gelen, bu da elekten
Bu biyoçarlı.
Bunun kilosu ne kadar biyoçarlının?
geçtikten sonra kâr oluyor.
Bunun kilosu ne kadar Ümit abi?
Tabii tabii.
Kaça veriyoruz bunun kilosunu?
Bunu tekrar biyolojik
Son rakam ne oldu?
Şu anda yüz doksan bir litresi.
suyla zenginleştirip satıyorlarmış ama onu.
Hayır.
Ama siz yani müşteriye satıyorsunuz, toptan
Ne dedi?
Şey, şey biz
satıyorsunuz.
Ya seni satmış ya artık.
öğrenci olur, olur mu?
Oradan
Öğrenci olur.
Onu ayrı konuşuruz.
Ona konuştuk.
Suyla zenginleştirip
Araya sen girdin şimdi, sen de bize komisyon alma.
Somun.
Benim pazarlama müdürüm kusura
Getir götür, getir götürü var, arkası var.
Çok ergen adamsın sen.
Şimdi bak o aldık oradaki şeyi, ürünü getirdik buraya, tamam mı?
Bu elenmemişi değil mi buradaki?
Evet.
Yok o elenmiş, hazırlanmış, ona sadece mikrobiyal sıkılacak. Orada da içeridekini var. Gübre de bu kadar. Ben şeye, Burçin Karababa var ya Manisa'daki. İyi görüşürüm onlarla. Diyor ki, benden diyor gübre almak için diyor üç ay önceden sipariş vereceksin alacaksın ya. Biz de o zamanlar ya Ümit abi yapıyoruz gübre satamıyoruz kimseye. Ya ya dedim hocam Allah'ını seversen. Niye böyle diyorsun? Ne o şey falan. Sen dedi inanmıyor musun bana? İnanmıyorum dedim ya. Sen dedi yolun geçerken bir gel, gittim Manisa'ya. O, yani yolum orada geçiyor. Girdim tesise. Emin dedi Allah aşkına sana tesis serbest. yirmi dönüm bir arazide. Her yeri gezdi. Gübre nerede? Bir tane gübre yok. Ya dedim hakikaten gübre yok ya. Ben de zannediyorum ki kolpa yapıyor, tamam mı? Üç ay önce de şey. Ama o ne yapıyor? Yunanistan'a satıyor zaten. Yunanistan'a satıyor. Avrupa Birliği'nden dolayı orada organik gübre kullanan bahçeler var. Teşvik veriyor Avrupa Birliği Yunanistan'daki çiftçiye. Orada da, orada da gittim gördüm bahçesini.
Ben bir şey söyleyeyim, belki söylemişimdir. Sencer Sulakoğlu geçenlerde bir röportajında Amerika'da diyor toprağı kiralamak istediğin zaman diyor toprağın organik madde değeri eğer iyiyse bir sonrakisine kiranda düşüm oluyor diyor. Organik madde değeri kötüyse kiranı arttırıyorlar diyor.
Düşürmüşsen kiranı artırıyor.
Çünkü sen toprağa yatırım yapmıyorsun diyor. Topraktan gelir elde ediyorsun diyor. Yani biz de insanların zaten dedim ya biz toprakla bitki önce beyinden ayırmamız lazım. Toprağımızı düzelttikten sonra zaten bitkimiz çok iyi olacak. Biz bitkiye gübre vermesek de toprağı iyileştirsek kendi kendine besleyecek.
Ya biz kendimizi bağışıklık sistemimizi yükseltmek istemiyor muyuz hasta olmamak için? Aynı toprakla aynı işte. Bağışıklık sistemi yükseltiyor. Oradan gelen gübreyi buradan elekten geçiriyoruz. Abi bu bu bizim devletin bize kazık attığı şey, fırın.
Evet, bir de fırın detayı var.
O, o organizmaları öldürdü.
Abi bakterileri öldürdü.
Abi.
Bu fırının bugünkü değeri bir satamazsın.
Fırından geçiremezsen satamazsın.
Bunun değeri, bugünkü bunun değeri bir buçuk milyon T L. Tamam mı? Lisanslı olduğun için bunu koyacaksın. Bir de bir şey oldu burada şimdi bu tesis oğlumun üzerinde biyologtur oğlum benim. Bu iş için okudu. Devlet de biyolog kabul etmiyor ha. Şeye. Tesiste diyor bir tane şey olacak. Bilim adamı olacak diyor. Biz de çocuğu tesis lisans alacağız. Biz de çocuğa dedi ki biyoloji oku oğlum yani. Bakteri işte sen işi tamam okudu.